Sen alemlerin tacı, dertlilerin ilacı, gelen vurdu başıma, bari sen bana acı. Gelen vurdu başıma, bari sen bana acı. Ey Allah'ın Resulü, gösterdin doğru yolu, geldik kötü zamana, n'olur sen bizi koru. Geldik kötü zamana, n'olur sen bizi koru. Issız çölde bekledim, günü günüme ekledim. Ruzi mahşer anında şefaatini beklerim. Ruzi mahşer anında şefaatini beklerim. Ey Allah'ın Resulü, gösterdin doğru yolu, geldi kötü zamana, n'olur sen bizi koru. Geldi kötü zamana, n'olur sen bizi koru. Sen gönlümün gülüsün, ümmetin bülbülüsün, sözüne doyum olmaz, Muhammedül Eminsin. Sözüne doyum olmaz, Muhammedül Eminsin. Ey Allah'ın Resulü, gösterdin doğru yolu, geldi kötü zamana, n'olur sen bizi koru. Geldi kötü zamana, n'olur sen bizi koru. İsmin gönlümde yüce, okurum hece hece, yer gök hep dile geldi, sen dünyaya gelince. Yer gök hep dile geldi, sen dünyaya gelince. Ey Allah'ın Resulü, gösterdin doğru yolu, geldi kötü zamana, n'olur sen bizi koru. Geldi kötü zamana, n'olur sen bizi koru.